Dönercide çalışıyoruz. Korkunç dönerci galiba. Kanka bu yürüyüş ne?
Lan sen nerede?
Aa, dur telefon çalıyor. Dur ben bakarım. Bakıyorum.
Hey, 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 greetings.
Selamlar. İlk gününüze hoş geldiniz. Umarım burada memnun kalırsınız.
It is a miracle that you want Our previous employees left for unknown I was told instructions
Açıkçası burada çalışmak istemeniz çok şaşırtıcı. Önceki çalışmalarınızı bilmeyen nedenleri dolayı gitti. Sana talimat vermem gerektiğini söylendi. Yine de bilirsin. Hadi başlayalım.
Imagine you got a
Sıkıntı kardeşim.
Kanepenin köşesinde sabah.
shawarma with cola.
Tamam.
You can see the order in the window.
Boş konuşuyor.
To make shawarma, you just take a lavash from a packet and put it on the work table.
E tamam tamam tamam.
Tamam.
Tam e, şey lavaş mı alıyoruz?
Tam da başı koyun şimdi.
Lavaş nerede?
Ay nerede?
Bak şuraya gidiyorsun. <laughs> Lavaşa basmayın.
Gerizekalı aptal.
Günah günah.
Ya senin mal.
Evet buraya geliyoruz.
Lan bir şey olmaz.
E buraya diyor.
<laughs> Günah geri.
Lavaşı buraya koyuyorsunuz galiba. Bu ne?
Nasıl alıyorsunuz?
Bu ne?
Lan yok buraya koyacağız.
Oğlum bu ne?
Engelli.
Bak oraya oraya bak buraya koyuyoruz.
The
Evet bakın buraya koyduk.
Take the chicken
Bu ne?
Böyle yapacağız.
and put it on the lavash.
Benim bir şey bilmemem.
Tamam. Etler nerede ya? Etler nerede amına koyayım?
Etme.
Et yok.
Lan burada ya hemen kenarda.
Kanka.
Hani onu nasıl alacağız?
Nerede? Aa doğru, döner buradayım. <laughs> Şey bıçak.
Lan biz bunları nasıl yapacağız lan?
Bunu nasıl alacağız?
Bıçakla yapacağız.
Bir bak. La bunu nasıl alacağız?
Sarmaşık sosis.
E, bunu cahillik amına.
Ya mal mısın?
Lan.
Bunu nasıl alacağız?
Şu noktayı işte
Evet aa bak alt, altta yazıyormuş tavuk ve maydanoz.
Lan.
Tavuk. Maydanoz nerede?
Maydanoz.
Ha maydanoz şurada.
Lan yapın. Et et oku.
Lan bak şu nokta buraya gelecek sen etkileşimde.
Nasıl alıyoruz? Alınmıyor ki.
Great.
Hı.
Etkileşimde bulun ne?
Evet harika, masanın yanında maydanoz al.
Lan cahiller.
Maydanoz.
Bana da o geldi. Çalışma masası nerede?
Sar.
Çalışma başı.
Ama ilk maydanoz almamız zaman sardım. Sardım. Git güver.
Mayon mayonez kankam.
Adam yok ki.
Neredesiniz siz?
Sarmaşık. Aa şimdi buraya gel diyor. Geldim. Dokun. Evet. Art. Atmak, bırakmak. Çalışma masasının yanında mı?
Nice.
Aa dur kanka dur dur.
In the worktable, drop the lavash to make shawarma.
Ben de bunu koydum. Sar. Dur kanka dur, başka bir şey koyacak mıyız?
Congrats, you made us shawarma.
Yok yok koymuyoruz.
Now, throw it into the window to complete the part of the order. If everything is correct, part the shawarma.
Her şey yolunda giderse etli bir bölüm silinecek.
By the way, you see how the ladder
Bu arada maydanozun bitme noktaya geldiğini görün. Hadi.
sell from storage room?
Mayonez nerede Sıla?
This box.
Aa.
Mayonez de e, şey koyuyor.
Bak burada mayonez.
Elif koyuyor.
Mayonez burada da.
Koydun mu sen?
Aa benimki.
Dur kanka.
Ben alamıyorum.
Dur şuradan bir şeyler getireceğim ben şimdi.
Lan alamıyorum lan.
May Kanka mayonez burada da.
Heh maydanoz. Maydanoz.
Niye sen yok?
Dur maydanoz getirdim.
Kimse yok. Arkadaşlar müşteri yok bize. Biz yetim miyiz?
Va hayır hayır. Müşteri var da görünmez müşteri. Atmak.
Sıla mayonez yok, ben anlamadım.
Harika, şimdi kola soğutma buzdolabının yanında çalışma masasının yanında bulabilirsin. Buzdolabı aç kola. Buzdolabı aç, buzdolabı açıyoruz. Tamam. Şimdi ben kola getiriyorum. Kanka müşteri gelmiş, müşteriye bak, müşteri. Bu kim? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Maydanoz ben aldım, gel gel. Maydanoz var. Gel. Ha, tamam. Tamam maydanoz var kanka, al. Burada. Al al. İki dedir nefes e, veriyorsa bahçeye koş.
Ne yapacağız şimdi? Ben anlamadım.
Bir dakika, ben unuttum.
Ben de anlamadım. Bugünkü vardiyan için bol şans.
Vardiya için bol şans.
Kanka ya açtın mı? Bak, hayır bitirmedim şunu. Kanka geri şimdi bu arada. E, hey artık o tor torbası. Kendi işine bak, bu ne?
Oğlum sen kimsin lan?
Şimdi sonradan yüzü geldi ha. Al verdim. Sosis. <coughs> Tavuk, maydanoz, domates.
Yüze bak yüze. Onu yaptım ben. Sarmaşıklı istiyormuş.
Ben saracağım Sıla bu sefer kes. Sıla!
Sardın ya.
Ben götüreceğim. Başka ne lazım? Gitti. Ay, sanki bu sefer gelecekmiş gibi hissediyorum.
Kanka bu sefer gelecekmiş gibi kolayı şey yapalım.
Ama kola istemedi ki.
Aa biri çalıyor.
Lülülü, lülülü.
Dililililili. Açtım.
Oluyor lan? He?
Oğlum bir siktir git ya.
Anasını satayım bir oyun oynayacağım.
Nasıl geliyor malım?
O bir tane kız vardı ya. O kız mı acaba?
Kanka çabuk. Kanka.
Ben, benim arkamdan mı geldi o?
Benim arkamdan geldi.
İstediğimiz gibi gitmedi işte.
Hayır, benim arkamdaydı.
Gitmedi. Biz böyle mi olsun isterdik?
İşe başladığınız günün sonuna kadar ödenmemiş
Gelişimize bakın, geldiğimiz duruma bakın.
Oğlum ne kadar saçma.
işlemler.
Böyle bir şeyden dolayı ölünür mü? İş sözleş sözleşmesinin sona ermesi. Posterdeki numaraya basmadığınız için öldünüz.
Bir dakika, ne?
İşe başladığınız günün sonuna kadar olan tüm ödenmemiş işlemleri silinmeyecek. Öldünüz. Bunlara ihtiyacınız yok. Açıkçası ne açıkçası? Bir de şey koymuş. Neyse lobiye dönelim. Artık bitirelim. Ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Kazanamadık.